Yedi Başak İnsani Yardım Derneği Ramazan'da İyiliğe Yer Aç sloganıyla yurt içinde ve yurt dışındaki yardım çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda çalışmalarına hız veren Yedi Başak Derneği Ramazan ayı boyunca gıda kolisi, hijyen paketi, meyve sebze paketi, iftariyelik, zekat, fitre, bayram harçlığı ve bayram kıyafeti gibi pek çok yardımı yetim, mazlum ve ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmaya devam ediyor. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bulut, bugün Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak dar gelirli vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ve özellikle günübirlik çalışan kardeşlerimize yardım ulaştıracağız dedi.
İhtiyaç sahibi kardeşlerimize ve özellikle günübirlik çalışan kardeşlerimize yardım ulaştıracağız. Küçük esnafımızı bugün unutmuyoruz. Küçük esnafımıza da yardım ulaştıracağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kim bir Müslüman kardeşine yardım ederse Allah da ona yardım eder. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Bugün ekmeğimizi paylaşacağız. Bugün imkanlarımızı paylaşacağız. Bugün sevgimizi, şefkatimizi paylaşacağız. İnanıyoruz ki birlik ve beraberlik içerisinde bu dar günleri, bu zor günleri atlatacağız ve güzel günlere hep birlikte çıkacağız. Bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.